Evet arkadaşlar, ben Burak. Şu an yanımda en iyi arkadaşım Fatih var.
Evet arkadaşlar, biz cehennem kulesi yapacağız şimdi beraber. Odamızı aç Burak.
Açıyorum.
Yeni oda kur.
Evet, kurdum.
Sonra Survivor mod yapacağız ama. Biz e, bu bloklar zor olduğu için e, Survivor modda bulamıyoruz.
Evet.
Ben yapayım.
Beyler şu an her zaman hmm, Clash videosu geldi. İzliyorsunuz ama like atmıyorsunuz beyler. Like ve abone olmazsınız beyler, ben videoyu biraz daha zorlanıyor video çekmek. Olmuyor yani.
Aynen, like atmayı unutmayınız. Bir saniyeniz işin.
Bir iki dakikanızı alacak. Lütfen hemen abone olunuz.
Yaptık şimdi kulemizi. Bırak içine gir şimdi onun.
Evet şu an dur, Survivor yapmadık. Dur set alacağız şimdi.
Aynen. Kendimizi setimizi falan alak. Ok falan al. İstediğini al.
Dur. Hangisi daha güçlüydü?
E, diamond.
Yok.
Ama altın da alabilirsin yani.
Diamond daha güçlü. Silah da alalım.
Ben Noel babayım.
Bu arada beyler Clash videosu çekeceğiz.
Burak sakın ölme bence. Ben de ölürsem çünkü ok al, ok, ben ok almayı unutma, bir de diamond kılıç.
Sen al oku.
Bir de mum falan al bak. Bu çünkü yerin altına falan gireceğiz. Ee, öbür videolarımızı da izleyiniz.
Evet beyler.
Nerede ya mum? Ha, mum burada.
Şu an mumu arıyoruz.
Torç aldım ben mumu. Tamam, geçme zaten.
Evet beyler şu an yaptık. Geçiyoruz ama olmuyor.
Arkadaşlar biz şu an durdurattık.
Ha, içinde duracakmışız.
Arkadaş Arkadaşlar şu an biz durdurattık diye e, Survivor mod aldık, ondan durdurattık, biraz beklediniz.
Gittik. Dur.
Ondan e, şey özür dileriz. Şimdi ben de gidiyorum.
Gel Fatih kanki.
Gidiyorum.
Şöyle altın yerlerine ve maden. Orayı unutma yeri şimdi oyun, oyunda kalmıyor burada.
Tamam, beni bekle.
Hı.
Çünkü sen gidersen.
Beyler bu video on dakikalık on beş dakikalık bir video olacak.
Burak gel buraya, çünkü biz buraya bir şey bir şey koyak ki hatırlayak. Hı.
Sen koy.
Şuraya ne koyayım?
Diamond.
Meşale koydum işte birkaç yerlere.
Evet.
Neredesin?
Burada şu an hazineler peşindeyim.
Ben seni göremiyorum.
Dur geleyim.
Ne oldu ya, bu arada gitti.
Ha, seni gördüm, tamam. Tamam, ne yapıyorsan yap. Gel burada şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Gel.
Dragon öldüreceğiz.
Dragon ne ya?
Benimle takip et.
Hiç bilmem beyler, dragon dragon. Şu altın yerlerini kazak.
Ha bak burası işte.
Oraya girdiğin anda ölüyorsun zaten Ali.
Geldik. İşte gördüğünüz gibi şu an biz cehenneme girdik resmen. Sonraki levellerde biz size şeyi tanıtacağız.
Beyler bunu siz de yapabilirsiniz. Nelerden yapıldığını.
Ben söyleyeyim.
Hayır.
Ee,
Hmm, çakmak taşı, ikili çakmak taşı. Bir de kömüre benzer bir şey.
Obsidian. Obsidian işte ismi.
Obsidian. Bir de iki tane çakmak taşı.
Aynen. Onlarla dört tane blok yan aşağı gibi. Biz zaten videonun başında izleyin yaptığımızı. Attık herhalde değil mi? Nasıl yapıldığını. Sonra biz aşağı atarız tek.
Fatih.
Like atın.
Dur. Şu an biz ben kayboldum.
Senin yanındayım. Gel benimle, beni takip et, tamam mı?
Vallahi ben bulamıyorum şu an burayı.
Gel beni takip et.
Orayı kırmamız lazım, o bal yeri.
Kürek keşke alsaydık ya ama boş ver.
Kürek bende var.
Kırsana.
Nereye?
Şuraya burayı her yere kır. Şuradan git çık.
O bununla kırım. Ana gücü bitmiş hemen benimkilerin.
Aynen oğlum, gücü bitiyor. Survival moddayız. Direneceğiz artık. Dragon falan öldüreceğiz ki. Ok falan alarak.
Fatih bitti benimkinin.
Tamam neyse elle kaz. İlk yanıma ateş falan aldım.
Kaç tane oldu?
Benimkisinin de süreleri bitiyor. Burak sen arkamda mısın? Yukarıda bir şeyler geçiyor. Ha, kırmızısın.
Bunları al al al. Fatih al hepsini. Bunlar yiyebiliyoruz mu? Ana gitti. Küreğim gitti.
Gidebilir. Bir kere bas, basarsan her şey gider. Yani onları kırma, boş ver. Gel buraya bak, burada bir sürü şeyler var.
Neredesin?
Buradayım. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Buradan birkaç yere gideceğiz. Aşağıda canavarlar var bildiğim üzere. Ben şuraya torç bırakayım ki aydınlık olsun.
Öldüm.
Öldün mü? Seni görebiliyor musun?
Beyler şu an neredeyim ben? Evet. Buradan başladım Fatih.
Ölmeseydin keşke. Orayı kırma, dur ben senin yanında geleyim. Kıramazsın çünkü ben içindeyim.
Blok ya onlar, demir.
Geliyorum, dur lan dur.
Geldim. Buradan geleceğim, geldin. Burak hadi ölmeden gidelim, gel beni takip et. Ha, aşağı çıkış.
Benim eşyalarımı aldın.
Çıkış yolu buldum.
Eşyalarımı aldın.
Yok.
Alsaydın ya.
Aşağıda ben de ölürdüm. Bari gel, bende eşya var.
Ben nerede öldüm? Ver bana.
İşte eşyalarım bende değil. Dur sana ben biraz yem falan atayım.
Kılıç at. Kılıç.
Kılıç bende kalacak. Ok atayım dur sana ok.
Ok lazım değil bana. Kılıç lazım.
Tamam hadi al kılıcı. Okla şey bende. Bir daha ölme.
Gel.
Aha.
Hadi gittin mi? Yavaş yavaş yavaş.
Kanka hayır, ölme ölme. Ölme, kazarak gitsek bile olmaz burası. Şey. Yavaş.
Fatih buradan daha sonrası inilmiyor. Evet inilmiyor. Bak burada.
Kanka sende şey vardı, o altmış dört tane şey vardı, onu bana atsana.
Aynen.
Onu bana at, ben oraya yol açacağım şimdi.
Al. Fatih çok heyecanlı. Oğlum heyecanlı mı heyecanlı?
Sana geldi geri.
Al.
Ha, aldım, altmış bir tane geldi. Ah. Ha koydum gel. Keşke kürek olsaydı hemen kıracaktık.
Dur. Geçemiyorum ben. Ay.
Bırak bana vurma.
Yürü yürü.
Dur dur vurma, şuralara bir şey koyacağım ha. Gel ben. Ah. Heh, geldik çıktık.
Yürü.
Aşağı doğru ineceğiz böyle arkadaşlar.
Kır kır şunları geçek. Yürü.
Bırak sakın düşme. Bekle ben şuraya yol açıyorum. Yol aç. İyi ki bunları almışım.
E, şarjım da azaldı beyler.
Evde şarj var da. Şuradan gel Burak. Ah, aşağı indik buradayım.
Neredesin? Uçta duralım. Sen yol yap. Yürü. Yap bir tane.
Tamam dur.
Önüne koy.
Hop aşağı atladık. Şuradan ben şimdi biraz daha aşağı ineceğiz.
Yapamıyor mu?
Gel. Yaptım. Hı. Şimdi biraz daha aşağı ineceğiz. Aşağıda maden falan var. Gel buraya. Beni vurdun Burak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadan itmelik yapıp bana vurdum.
<laughs>
Sen bittin Burak.
Hadi ben de öleceğim çünkü.
Öl geber.
Ee,
O kadar yol yaptık.
ee.
Aa ben girdim içine.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar tanıtımımız böyle. Siz de eğlenmek istiyorsanız bunu yapın.
<laughs>
Eğlenceli arkadaşlarınızla oynarsınız. Kılıcımız yok, bir şeyimiz yok ama işte kırılmıyor da.
Şu an
Ah, niye sen çık? Sana kim dedi beni öldür ha? Ha? Ha?
oğlum kaçamıyor da.
Al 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 Noel babayım ben. Ben de seni bir kere öldürmeden kanını yere bırakmam. Ha bak kaçıyor. Aa, aa, seni. Arkadaşlar bu videoya bu arada like'a tıklayınız.
Dur dur.
Ee, siz de böyle bir odaya girmek için e, size tanıtımı sonradan yapacağız bu bölümden çıkıp değil mi Burak?
Ha.
En son göstererek arkadaşlarımıza nasıl yaptığımızı.
Hızında kaçıyorum ama.
Arkadaşlar şimdi bu odadan çıkarak arkadaşlarımıza da göstererek bunu nasıl yaptığımızı diye onlar da yapar. Belki.
Aynen.
Şimdi çıkalım. Çıkışı gemisini sen buldun mu neresi? Dur geliyorum hemen yanına.
Aa buldum.
Dur ölüm daha iyi.
Hemen kırayım.
Kendime feda ediyorum ben. Ölüyorum şimdi.
Ee, ediyorsun diye ne yapayım?
Hop tak.
Beyler.
Şimdi ben öğreteyim Burak.
Şu anda öğretecek bu kel kafa.
Şu an ben yanıyorum.
Şu an cehennemlerde yanıyor.
Çıktım şimdi ileride oradayım.
Evet. Bak gördüğünüz gibi.
Burak sen kamerayı bana göre gel. Ben a, a, şimdi açayım.
Survivor mod.
Burak çıkalım buradan survival mode. Çık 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 çık. Ben o, çık odadan. Sonra yeni bir oda açalım hemen.
Evet beyler.
Oda açtım ben Creative World bir tane. Gel Burak bana.
Evet. Geliyorum sana.
Senin kamera zaten sende.
Açtın kollarını. <laughs> Aç. Yoksun.
Hı. Gördüğünüz gibi elime e, mağazaya girip obsidian alacaksınız. Onu biliyorsunuzdur. Burak şimdi size göster. Şimdi biz Burak şimdi yapıyorum.
Evet şimdi yapıyoruz.
Burak yanıma gel. Bir yere iki, üç, dört tane blok yapıyorsunuz.
Bak bu renkten.
Hani obsidian. Ondan sonra ise bir daha buraya yapıyorsunuz.
Sonra
Ondan sonra uçuyorsunuz.
sonra
iki, üç, dört yapıyorsunuz. Yana çıkıp buraya da bir, iki, üç, dört yapıp yanında böyle katladığınız zaman
sonra dur bak gördüğünüz gibi sonra çakmağı koyuyorsunuz.
ve oluyor.
Olmadı. Oluyor. Evet. Bak bu rengi kendi kendinize iyi bakın.
Böyle
İyi, iyi günler.
iyi akşam.
İyi günler.